Abi öncelikle yeni sezon hem bize hem bütün Bal Ligi ailesine hayırlı olsun. Çalışmalar iyi başladı, iyi gidiyor. E, hocamızın nezaretinde. Kendi de söyledi zaten, yavaş yavaş vitesi yükselttiğini söyledi. Şu anlık bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Sakatlık yok, bela yok. Şu an iyi gidiyoruz abi. Abi şöyle e, şahsi olarak söyleyeyim. E, ben her zaman söyledim yani Gölcükspor'a benim bir borcum var. E, Bal Ligi'nde üç şampiyonluk yaşadım. Şampiyon olmadığım tek takım Gölcükspor. O da benim çıktığım yer. Yani bu futbol camiasına girdiğim yer. E, iyi bir yönetim var. E, en çok hak eden yönetimlerden, Türkiye'de gördüğüm en iyi yönetimlerden biri. E, iyi bir hocamız var. Geçen sene dönmek istemiyorum açıkçası Erdem <laughs> abi. Çok e, şanssızlık oldu diyelim. E, bu sene inşallah e, bıraktığımız yerden değil, daha iyi yerden başlayıp daha iyi yere götüreceğiz. Şu an dediğim gibi çok iyi bir takım kuruldu. E, bunda hem yönetimin hem hocanın büyük payı var. E, çok karakterli bir oyuncu grubu var. Ya biz e, elimizden geleni yapacağız. Götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Takdir tabii ki Rabbimin. Buna diyecek bir şeyim yok. Ama biz görevimizi yapacağız yani. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Abi şöyle, e, matematik profesörü olduk hepimiz. İşte iki bin iki dedi, üç beklerken işte beş konuşuluyor. İşte geçen seneki statü şu ana kadar o yapılan en iyi statü. Yani altı yedi yıldır Bal Ligi'ndeyim. En sağlıklısı, en iyisi bence. Çok da heyecan getirdi. Ligden kimse kopmadı, kimse kulüp, kulübünü kapatmadı, maça çıkmıyorum demedi. Yani istisnalar tabii ki var. Ee, geçen seneki statü bunu sağladı. Ya bu sene e, şimdi katılım parası kısmını bilemem. Yani ne gibi etki olur takımlar onu bilmem ama kontenjan konusunda büyük sıkıntı oluyor. Yani iki bin iki, iki bin üçün, iki bin dördün günahı ne? Yani hiçbir şey anlamıyoruz. İki sene üst üste iki bin iki kontenjan yapıp iki bin üç iki bin dört atlayıp iki bin beş yapmaları. Ee, yani geçen sene e, liderleri direkt çıkar, ikincileri playoff oynat muhteşem bir e, heyecan getirdi lige.